Merhaba arkadaşlar. Mesleki trigonometri final sınavı sorularını çözeceğiz. Birinci soruyu okuyorum. Alfa açısı, beta açısı ve gamma açısı verilmiş. Bizden sinüs alfa, kosinüs beta, tanjant gamma ve kotanjant alfa değerlerinin bulunması isteniyor. Sinüs alfa değerini bulmak için hesap makinemiz yanımızda. Sinüs tuşuna basıyoruz. Bastıktan sonra açımızı yazacağız. Yalnız açımızın hangi birimde olduğuna bakıyorum. Grad birimde. O zaman doğru sonucu bulabilmek için hesap makinem grad modunda olmalı. Hesap makinem grad modunda değilse hesap makinemi grad moduna alıyorum. Daha sonra 178.3756'yı yazıp eşittire basıyorum. Bulduğum değer bir katsayıdır. Yani buradaki değer. Katsayılar aynen yazılır. Herhangi bir yuvarlama işlemi yapılmaz. Katsayıların birimi yoktur. Kosinüs beta değerini bulmak için kosinüs tuşuna hesap makinesine basıyoruz. Beta açısını yazmadan önce beta açısının birimine bakıyorum. Derece. O zaman hesap makinem derece modunda çalışmalı. Hesap makinemi derece moduna alıyorum. 78.1729'u yazdıktan sonra eşittir tuşuna basıyorum ve çıkan katsayı değerini aynen yazıyorum. 0.204 95 90 178 diye yazıyoruz. Tanjant gamma değerini bulacağım. Bunun için hesap makinemde tanjant tuşuna bastıktan sonra gamma açısına bakıyorum radyan biriminde. O zaman hesap makinem radyan modunda olmalı. Hesap makinemi radyan moduna alıyorum ve tanjant tuşundan sonra 4.17 89 681 radyan değerini yazıp eşittire basıyorum. Bulduğum sonucu 1.693 418 376'yı yazıyorum. Bu bulduklarım nedir? Katsayıdır. Yuvarlama yapılmaz. Tekrar üzerinde durdum. Kotanjant alfa değerini bulacağım. Hesap makinemizde kotanjant fonksiyonu olmadığı için o zaman hesap makinesine 1 bölü tanjant yazdıktan sonra açımı yazacağım. Açımız grad biriminde. O zaman hesap makinemizi grad moduna alıyoruz ve 1 bölü tanjant 178.3756 yazdıktan sonra eşittire basıyoruz ve çıkan değeri yazıyorum. Eksi 2.8298 82 447 olarak. Katsayılar artı da olabilir, eksi de olabilir. Bu bulduklarımız açı değildir. 400'e ya da 360 ile ya da artı 2pi ile toplamak gibi bir işlem yapmıyoruz.
İkinci soruyu okuyorum. İstenen açıları derece biriminden bulunuz demiş. Derece birimi olduğuna göre hesap makinemi derece moduna alıyorum. Burada baktığım zaman bana ne verilmiş? Sinüs fi fonksiyon değeri verilmiş. Katsayı olarak 0.895679 verilmiş. Fi açısını bulmam için ne yapacağım? Shift sinüse basacağım. Yani sinüs üzeri eksi 1 olacak. Hesap makinemde derece modunda olduğu için Shift sinüsten sonra katsayı yazıyorum. 0.895679 ve eşittire bastığım zaman fi açısını derece biriminden buluyoruz. Benzer şekilde beta açısını da bulmak için Shift kosinüs tuşuna basıyorum. Hesap makinesinde kosinüs üzeri eksi 1 yazacaktır. Daha sonra katsayı yazıyorum. 0.297865 ve eşittire bastığım zaman beta açısını derece biriminden 72.6706 derece olarak buluyorum. Gamma açısını da bulmak için yine benzer şekilde Shift Tangent tuşuna basıyoruz. Ve katsayımızı yazıyoruz. 85.90 87 65 eşittir tuşuna bastığım zaman gamma açısını 89.3331 derece olarak buluyoruz. Kotanjant delta değeri verilmiş, fonksiyon değeri eksi 11.567894 olarak, yani katsayı verilmiş. Kotanjant fonksiyonu hesap makinemizde yok. O zaman shift tangent diyoruz arkadaşlar. Shift tangent dedikten sonra parantez açıyoruz. 1 bölü katsayıyı yazıyoruz. Eksi 11.567894 ve parantezi mutlaka kapatıyoruz. Eşittire basıyoruz. Bulunan açı eksi 4.9707 derece. Eksi açı olmaz. Bunu pozitife çeviriyoruz. Eğer grad olsaydı 400'e toplayacaktım. Derece olduğuna göre 360 ile toplayıp eşittire basıyoruz. Eşittire bastığımızda bulduğumuz açı değerimiz 355.0593 derecedir. Üçüncü soruya geldik. Verilen açıların grad biriminden karşılıklarını bulunuz demiş. Pisi açısı 371 grad, 45 santigrat, 78 santigrat olarak verilmiş. Yani grad birimi ve alt birimleri olarak verilmiş grad biriminden. Yüzlük sistem olduğu için bunu grad olarak ifade etmek çok kolay. 371'den sonra noktayı korsak 371.4578 grad olur. Dolayısıyla direkt yazıyoruz. Epsilon açısı 357 derece 79 dakika 87.36 saniye olarak verilmiş.
Bunu grad birimine çevirmem için öncelikle bunu sadece derece olarak ifade etmem lazım. Yani dakika ve saniyeyi dereceye çevirmem gerekir. Çevirirsek 357 derece artı 79 bölü 60, böylece dakikayı da dereceye çevirmiş olduk. Artı 87.36 bölü 3600, yani iki defa 60'a bölmüş olduk. Önce dakikaya, daha sonra dereceye çevirmiş olduk. 3600'e bölersek derece biriminden ifade etmiş oluruz saniyeyi. Ve eşittire bastığım zaman 358.3409 derece olarak buluruz. Yüzlük sisteme çevirmiş olduk. Artık bu dereceyi grata çevirebilirim. Hesap makinamda 358.3409 bölü 180 çarpı 200 dediğim zaman grata çevirmiş oluyoruz arkadaşlar. Yani derecesi yok olmuş oluyor. Grad birimiyle çarpıldığı için sonuç grad olmuş oluyor. Teta açısına gelirsek, teta açısı zaten bana direkt yüzlük sistemde derece olarak verilmiş. O zaman bunu çevirmek için açımızı yazıyoruz. 99.7689 bölü 180 çarpı 200 dersek 110.8543 grad olarak sonucu buluyoruz. Dördüncü soruya gelirsek. Bakıyorum iki tane kenar verilmiş ve bir açı verilmiş. İki kenar aralarındaki açı verildiği zaman kosinüs teoremini kullanıyorduk. Bu ve A ve C kenarının arasındaki açıya bakıyorum. Beta açısı. Beta açısı verilmemiş. O zaman kosinüs teoremini burada kullanmıyoruz. Burada neyi kullanıyoruz? Sinüs teoremini kullanıyoruz. Sinüs teoremini kullanacağımız zaman arazide ölçülen kenarın karşısındaki açıyı bulabiliriz. C kenarı ölçülmüş. Zaten gamma açısı da ölçülmüş. O verilmiş bana. O zaman A kenarının karşısındaki alfa açısını bulabilirim. O zaman önce sinüs alfa değerini bulalım. Ve sinüs teoremini burada yazarsak sinüs 43.8775, sinüs alfayı bulurken yine sinüsle başlıyorum. Bölü bu 43.8775 açısının karşısındaki uzunluk. O da nedir? C uzunluğu 60.87 çarpı alfa açısının karşısındaki uzunluk 87.87. Hesap makinesinde bunları yazıp eşittire basmadan önce hesap makinem grad modunda mı? Eğer grad modunda değilse, herhangi başka bir moddaysa grad moduna alıyoruz. Grad modunu aldıktan sonra eşittire basıyorum. 0.918, 0.28, 293 diye bir katsayı bulduk. İkinci soruyu çözerken yaptığımızı hatırlarsanız burada sinüs alfa değerine karşılık gelen katsayıyı bulduğumuza göre bu katsayıya karşılık gelen alfa açısını bulmak için ne yapacağız? Shift sinüse basacağız. Katsayıyı yazıp eşittire basıyoruz. Böylece alfa açısını bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Evet. Shift sinüs. Ondan sonra katsayımızı yazdık. Eşittire bastık. Bulduğumuz açı 74.0439 grad. Alfa açısı bulundu. Beta açısı. Üçgenin iç açıları toplamı 200 grad olduğuna göre ben bu alfa açısı ile gamma açısını toplayıp bunları 200'den çıkarırsam beta açısını buluruz. Beta açısı da 82.0794 gradmış.
B uzunluğu eşittir dedikten sonra sinüs teoremini yazarsam arazide ölçülen uzunluk diyeceğim önce. Arazide ölçülen hangi uzunluk? İşte 60.87 yazıyorum ya da diğerini de yazabilirdim gerçi. 87.87'yi de yazabilirdim. 60.87'yi yazdım. O zaman 60.87 uzunluğun karşısındaki açının sinüsü. Sinüs o da nedir? 43.8775 çarpı B uzunluğunun karşısındaki açının sinüsü. Sinüs B uzunluğunun karşısında hangi açımız var? Beta açısı. O zaman beta açısının sinüsü 82.0794. Bunları hesap makinesine yazdıktan sonra eşittire basarsam bulduğum sonuç 91.95 metre. Noktadan sonra niye iki hane alıyorum? Çünkü bakıyorum buradaki uzunluklar noktadan sonra iki hane olarak verilmiş bana. Yani santimetre hassasiyetinde ölçülmüş. Beşinci soruya gelirsek arkadaşlar bize BC uzunluğunu hesaplayınız denmiş. Verilenlere bakıyorum. AC uzunluğu verilmiş, AB uzunluğu verilmiş ve bu iki uzunluk arasındaki açı verilmiş. 83.6749 grad. Hesap makinem grad modunda olacak. Evet, hesap makinem zaten grad modunda şu an. Kosinüs teoreminden bulmak istersek BC uzunluğunu önce formül olarak isterseniz yazalım. Neydi? Verilenin karesi artı verilen diğer kenarın karesi eksi 2 çarpı verilen kenarların çarpımları çarpı aradaki açının kosinüsüydü. Önce bunu bulduktan sonra bulduğumuz değerinde karekökünü alırsak bu şekilde 55.54 69 94 63 diye bir değer buluruz. Noktadan sonra kaç hane alacağım ona bakıyorum. Uzunluklar noktadan sonra 3 hane olarak verilmiş. Yani milimetre hassasiyetinde ölçülmüş. O zaman ben de bulduğum sonucu noktadan sonra 3 hane olarak yazacağım. Yani 55.546 fakat 6'dan sonra gelen rakam 9 olduğu için yuvarlarsak 55.547 metre olarak sonucu yazıyorum. Evet, çözümlerimiz burada bitti arkadaşlar. Hepinize başarılı çalışmalar dilerim.